Hocam savaş durumlarında ya da benzer durumlarda ırz, namus tehlikesi söz konusu olduğunda iffetli bir kadının intiharı caiz midir diye bir soru var hocam.
Rabbim Müslümanın bu hale düşmesinden cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun.
Amin. Amin hocam.
Hakikaten çok kötü bir durum ki bu vesileyle sınır boylarında ve sınır dışında ezanlar susmasın, medreseler durmasın niyetiyle çarpışan askerlerimize de Rabbim yardım eylesin.
Amin hocam.
Düşmanlarına karşı, din düşmanlarına karşı onları galip eylesin bu hususla.
Amin. Amin.
Şehitlerimize de Rabbim rahmet eylesin.
Amin.
Onları da bu vesileyle almış oluyoruz. Şimdi fıkı iki şekilde bir teori olarak konuşuruz. Bir de bunun pratiğe yansıması vardır. Bazen teori ile pratik farklı olabiliyor. Bunu şunun için söylüyorum. İslam fıkhına göre bir insanın kendi canına kıyması hiçbir şekilde meşru değildir.
Evet.
Kitaplarımızda meskul olan mesele budur. Ancak o hal ile hallenen bir kimsenin durumu ise farklıdır, atmosfer farklıdır. Sen böyle bir insana günahkar oldun demek hakikaten daha farklı alanlara meseleyi çekmeye sebebiyet verebilir. O yüzden bir hoca efendinin güzel bir ifadesi var. Rahle başından bu gibi meselelere fetva vermek doğru değildir. Yani o hali bilmiyoruz. O konum bilmiyoruz ki Rabbim bildirmesin cümlemize inşallah.
Amin hocam.
Ama dediğimiz gibi rahat bir ortamda, güvenilir bir ortamda dersin. Dediğini dersin. Ama o hale düşen bir kimse ne yapacaktır? Mevla Teala Hazretleri o halde olan kardeşlerimizi muhafaza eylesin.
Amin.
Yaptıklarından dolayı da onları muhafaza edecek de artık Allah'ın ilminde olan bir şeydir bu. Burada diyecek bir şey yoktur. Dediğimiz gibi yani o hal farklı bir haldir. Diyecek başka, yani rahle başından o konulara girmenin pek doğru olacağı kanaatinde değilim.